Kahvaltımı hazırladım mis gibi. Yamacım dedesinin yanında. Yumurtalarımı haşladım onlara. Domates doğradım. Buğulemim de mucizem de yanında bekliyor anneannesine. Kahvaltısını. Şöyle dedesinin yanından ayrılmayan bir yamaç. <laughs> Kahvaltımızı edelim. Daha sonra akşam menüsüne karar vereceğiz bakalım. Buğlem ne isterse onu yapacağız Buğlem. Ne yapalım akşama?
Tatlı.
<laughs> Tatlı istiyor Buğlem.
Tatlı.
Başka? Ne yapalım? Karar ver. Ona göre yapacağız.
Karar verdim de adını unuttum.
He. Tamam, aklına geldiğinde söylersin. Hadi bakalım. Buyurun kahvaltıya. Hadi dedesi yamacı al gel sen de.
Kapat onu. Tamam. Hadi mama yiyeceğiz.
Hadi yamaç gel anneannem. Bak mama mama hazırladık anneanne gel. Gel anneanne. Hadi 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 gel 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 gel. Evet gel bakalım. Gel anneannem. Te kapatayım artık Neşkom, gelin bakalım.
Hadi yeter.
Tamam yeter hadi. Buyurun bakalım.
Mama.
Gel anneanne.
Ben bunları da giydirseydim de öyle gösterseydim yani.
E sen bilirsin.
Şimdi dökecekler üstlerine.
E tamam öyle yap. Hadi Kerim gel canım. Hadi bakalım afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun diyelim. Biz kahvaltımızı edelim.
Anne.
He.